yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış darbesi demokrasiyi kesintiye uğrattı. Ülkeyi bir süre Milli Birlik Komitesi adı verilen darbeyi gerçekleştiren subaylar yönetti. Bunların içinde bir Bigalı subay da vardı. Numan Esin, daha sonra politikaya da atılacak olan ve geçtiğimiz birkaç yıl önce kaybettiğimiz Numan Esin de Milli Birlik Komitesi içindeydi. Dolayısıyla Çanakkale yöresinin Biga'nın siyasi dizaynı, yeni dönem siyasi dizaynında Numan Esin'in etkilerinin büyük olduğunu belirtmek gerekir. Seçimler bin dokuz yüz altmış bir yılı Ekim'inde yapıldı. O süreçte Adnan Menderes ve iki bakanı idam edilmişti. Celal Bayar cezaevindeydi. Demokrat Parti kapatılmıştı. E, siyasi ortam gergindi. Siyasal partiler darmadağın bir haldeydi. Türkiye'nin politik dengesi ne yazık ki alt üst edilmişti, bozulmuştu. E, buna rağmen yeniden örgütlenmeye başladı partiler. E, Demokrat Parti yerine Adalet Partisi kuruldu. E, Başkanı Ragıp Gümüşbalay'dı, eski bir general ama kısa süre sonra öldü ve yerine Süleyman Demirel seçildi. Daha sonraki yıllarda Türk siyasi hayatına damga vuracak olan liderlerden birisi. Yeni Türkiye Partisi adıyla bir parti kurulmuştu. Cumhuriyetçi Köylü Millet Partisi yeniden kurulmuştu. Bu Cumhuriyetçi Köylü Millet Partisi daha sonra Milliyetçi Hareket Partisi adını alarak devam edecekti Türk siyasi hayatında. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bin dokuz yüz altmış bir yılı seçimlerine doğru oluşturduğu aday listesinde şunlar vardı: Şefik İnan, Burhan Arat, Mustafa Çalıkoğlu, İzzet Melih Dilmaç, Mustafa Savaşkan. Demokrat Parti'nin yerini alan Adalet Partisi'nin adayları ise Süreyya Endik, Nihat Akay, Zihni Testicioğlu, Osman Babi ki sonra belediye başkanlığı da yapacak ve İhsan Karesioğlu'ydu. Yeni Türkiye Partisi ise Refet Sezgin, daha sonra Türk siyasi hayatında yine önemli bir yer olacak olan e, Refet Sezgin, Nahit Altan, Nuri Erer, Sadi Fenercigil ve Mesut Önür'den oluşuyordu. E, darbeden sonra halk oyuyla yürürlüğe giren e, anayasaya göre meclisin yanında bir de bir senato oluşmuştu. Yasalar mecliste kabul edildikten sonra bir de senatoya gidecek, orada değerlendirilecekti. Daha elit bir meclisten söz ediyoruz. Daha az sayıda üyesi olan ama üniversite mezunu olma şartı getirilen daha elit bir meclis gibi çalışacaktı senato.
E, Cumhuriyet Halk Partisi'nin senatör adayları Halit Sarıkaya ve Ali Aksoy'du. İki senatör gidecekti Çanakkale'den. Adalet Partisi ise Fuat Nuri Özpay ve Ahmet Pakkan'ı aday göstermişti. Yeni Türkiye Partisi'nin senatör adayı ise Ömer Mart'tı. Seçime doğru e, Biga'da partilerin kendi içlerinde de çok tartışmalar vardı. Örneğin İhsan Karesioğlu istifa etmişti. Bu Adalet Partisi'ni karıştıran bir e, istifa olmuştu. Ortalık toz duman olmuştu. O günlerde miting kavramı bugünkü gibi pek değildi. Partilere hükümet meydanında bir yer ayrılıyordu. O ayrılan yer saatlere bölünüyordu. Partilere tahsis ediliyordu. Partilerin milletvekili adayları kürsüye çıkıyorlardı. Toplanan kalabalığa, kalabalığa konuşmalar yapıyorlardı. Diyelim işte bir saat Adalet Partisi'ne ayrılmıştı. Sonraki bir saat Cumhuriyet Halk Partisi'ne ayrılmıştı. Sonraki bir saat başkalarına ayrılmıştı gibi. Daha küçük kalabalıklar milletvekili adayları kürsüden konuşurken işte alkışlıyorlardı falan. Ama böyle ard arda yapıldığı için seçimler her partide insan hükümet meydanında bulunabiliyordu. Bu bir takım kargaşalara da yol açıyordu ama hoş da bir durum oluşuyordu. Herkes her partiyi dinlemiş de oluyordu bir anlamda. O günlerdeki seçimleri bin dokuz yüz altmış bir yılı seçimi öncesindeki hükümet meydanındaki bu konuşmalara bakın Birlik Gazetesi nasıl değerlendirmiş. Diyor ki dün Cumhuriyet Halk Partisi saat ondan on bire kadar şehrimiz Cumhuriyet alanında bir açık hava toplantısı yapmıştır. Toplantıyı oldukça kalabalık bir vatandaş kitlesi takip etmiştir. C H P milletvekili adayı Şefik İnan geniş bilgisiyle C H P'nin seçim beyannamesinde işaret edilen hususları açıklamış, sövmeden, şahsiyata kaçmadan efendice yaptığı konuşmasını vatandaşlar zevkle dinlemişler ve birçoğu işte konuşma böyle olur, yüreğinde memlekete hizmet aşkı olanlar ancak böyle yürekten ve güzel konuşur demişlerdir. Aynı gün Adalet Partisi de bir açık hava toplantısı yapmıştı. Dün Adalet Partisi'nin açık hava toplantısında Senato adayı Fuat Nuri Özpay makul, mutedil ve efendice bir konuşma yapmıştır. Ah ne olurdu bütün A P'liler hep böyle olsa. Aynı günler seçimden hemen önce çok ilginç bir uygulamaya tanık olmuştu Bigalılar. Biga gök semalarında bir uçak belirmişti. Epey alçalmış ve bildiriler atmaya başlamıştı. Bildiriler yere düşünce alıp okuyan Bigalılar bunun Milli Birlik Komitesi'nin seçimlere yönelik uyarı ve e, seçimlere yönelik uyarıları olduğunu görmüşlerdi. Şöyle yazıyordu e, bildirilerde.
Aziz vatandaş, sen istediğini seçeceksin. Konuşulanları dikkat ve sükunetle dinle. Bir başkasına şöyle yazıyordu. Sevmesini bilirsen sevilirsin, sayarsan sayılırsın. Milletin huzur ve güveni için bu tutum şarttır. Bir başka bildiride ise şöyle yazıyordu. Sen seçeceksin, seçtiğin çoğunluğu alırsa o iktidara gelecektir. Seçimler on beş Ekim bin dokuz yüz altmış bir'de yapıldı. Biga'da Adalet Partisi on dört bin dört yüz kırk sekiz, dört yüz seksen sekiz oy aldı. Cumhuriyet Halk Partisi yedi bin yedi yüz kırk dokuz oy, Cumhuriyetçi Köylü Millet Partisi üç bin on sekiz oy, Yeni Türkiye Partisi ise dört bin dört yüz kırk bir oy aldı. Görüldüğü gibi Cumhuriyet Halk Partisi, Demokrat Parti yerine kurulan Adalet Partisi'nin yarısı kadar oy alabildi. Çanakkale'nin il genelinde ise Cumhuriyet Halk Partisi kırk dokuz bin, Adalet Partisi kırk üç bin, Y T P otuz üç bin, Cumhuriyetçi Köylü Millet Partisi ise on üç bin oy almıştı. Yani il genelinde Cumhuriyet Halk Partisi birinci parti olmuştu. Ama Biga'da Demokrat Parti'nin yerine kurulan Adalet Partisi'nin yarısı kadar oy alabilmişti. Bu Biga'nın Demokrat Parti'ye bağlılığını Adalet Partisi aracılığıyla sürdürdüğünü gösteriyor. E, bu sonuçlarla e, Cumhuriyet Halk Partisi'nden Şefik İnan ve Burhan e, Arat, Adalet Partisi'nden Ahmet Nihat Akay ve Süreyya Endik, Yeni Türkiye Partisi'nden de Refet Sezgin milletvekili seçildiler. Artık liste çoğunluğu değil, e, artık artık bakiye denilen D'Hondt sistemiyle karışık bir seçim sayım sistemi uygulanıyordu. Senatoya ise C H P'nin iki adayı seçildi. Yani Ali Aksoy ve Mehmet Halit Sarıkaya.